Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için sevilen Yalıçapkını dizisinin 14. bölümünden görüntüleri getirdim. Dizinin Geceye Damga Vurdu. Yalıçapkını dizisinin 14. bölümünde en çok konuşulan dizisi oldu. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Eğer sizler de Yalıçapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.